Hazreti İsa aleyhisselam geldiğinde imanın nuruyla tanınacaktır. Hazreti İsa aleyhisselamın dünyaya ikinci kez geldiğinde nasıl tanınacağı konusu her zaman merak konusu olmuştur. Bediüzzaman Hazretleri Risale-i Nur'da bu konuya da açıklık getirmiş ve Hazreti İsa aleyhisselamın imanın nuruyla tanınacağını haber vermiştir. Ancak Hazreti İsa aleyhisselamı herkesin tanıyamayacağını, sadece ona yakın olan kişilerin ve imanda derinleşmiş olanların iman nuruyla tanıyabileceklerini belirtmiştir. Hazreti İsa aleyhisselam geldiği vakit, herkes onun hakiki İsa olduğunu bilmek lazım değildir. Onun mukarreb, yakınları ve havası, dindarlar ve manevi derecesinde yüksekler, nuru imanla onu tanır. Yoksa bedahet, aşikarlık derecesinde herkes onu tanımayacaktır.